Aslında ilk etapta İzmir düşündük ee, ama İzmir'de de e, yaklaşık iki yüz yıl önce çok büyük bir deprem olduğunu öğrendik o zaman.
İnsan böyle şeyleri düşünmekten imtina ediyor.
Hani lütfen biraz duygusal düşünmekten vazgeçin ve mantıklı düşünün. Önünüzdeki süreç e, sizi çok daha fazla zorlayacak.
Depremden kurtuldular. O depremzedeleri biz kiralarla öldürmeye çalışıyoruz. Hakikaten de yani bu söz üzerine ne denir bilmiyorum. Sözü size bırakayım. Yani ne yapacak bu insanlar?
Depremin vurduğu on bir kentten ayrılan yaklaşık beş milyon kişinin büyük şehirlere ve komşu illere göç ettiği belirtiliyor.
on bir ilden yola çıkanların en çok tercih ettiği il Ankara.
İstanbul'da göç başladı, evet.
Bir an önce gitmek istiyorum. Arayış içindeyim.
doksan dokuz depreminde İstanbul'da yaşamış bir aile olarak beklenen İstanbul depremiyle ilgili endişelerimiz vardı. En son iki bin on dokuz yılında yirmi altı Eylül iki bin on dokuzda olan depremi yaşadığımızda epey endişelendik.
Ama onu fark ettiğin an, gittiğinde kaynayan bir suya atladığını fark ettiğin an birazcık daha kaçmak istiyorsun, birazcık daha uzaklaşıyorsun.
Ee, ne yapalım? Fay hattı olmayan büyük bir şehre taşınmamız gerekiyor. Çünkü hayatımızın da bir noktada devam etmesi gerekiyor. Ankara, okey, taşındık. O yaklaşık on beş günlük bir süre içerisinde kendimizi burada bulduk.
Ee, bunu yüzdelik olarak açıklayacak olursam yüzde seksen oranında deprem riski, yüzde yirmi de diğer bağlamdaki problemlerin dağılımı diyebiliriz ama büyük oranda deprem.
Ne zaman olacağını bilemiyoruz evet, ama sonrasında buradan çıkmaktansa şu an buradan çıkmak çok daha mantıklı diye düşünerek böyle bir şeye karar verdik. Aslında bir bakıma tetikledi.
Ee, Şişli ve Cihangir bölgesine gidip geliyordum zaten. Hatta orada ev tutmanın kıyısından apartmanın deprem yönetmeliğiyle ilgili problemleri olduğunu öğrenince vazgeçtim.
Ve e, yolda otobüs bulamıyoruz, taksi bulamıyoruz, birbirimize ulaşamıyoruz. Herkes panik halinde sağa sola koşturuyor falan derken.
Burada büyük bir şey yaşanıyor ve ne hissediyorlar, nasıl hissediyorlar? E, ölüm, kalım, e, ilk etapta onu değil, ne hissettiğine odaklandım ben insanların. Ondan sonra bunun bir ölüm gerçeği olduğunu fark ediyorsun.
on beş gün içerisinde iki evin ayrıca toparlanıp e, pat diye taşınmamız biraz bizim için de zorlayıcı bir şey oldu. Ay, abimin söylediği bir şey vardı. Hani biriniz bile hayır gitmek istemiyorum dediğinizde gitmeyeceğiz demişti ama gerçekten panik boyutu bizde fazlaymış sanırım ki kimse itiraz etmedi.
Halk olarak örgütlü bir şekilde bunun üstesinden gelmeye çalışan büyük bir topluluk var. Bu harikulade bir şey.
Elektrik yok, su yok, doğalgaz yok, nasıl olacak, işte ulaşım yok.
Zaten o yüzden Ankara'da yaşıyorum. Olabildiğince güvende hissetmek için.
Her geçen gün bir kez daha iyi ki Ankara, iyi ki Ankara diyoruz.
E, çünkü orada yaşanan deprem burayı da etkiledi ama fay hattı kuşağı değil burası.
Sık sık tüm, tüm arkadaşlarımı İstanbul'dan çıkarmaya çalışıyorum. Akrabalarımı olabildiğince güvenli şehirlere taşınmalarını.
İstanbul'da deprem olduğunda e, evleri güvenli olmayan arkadaşlarım var ve bunu bildiğim için
Sonuç itibariyle e, Türkiye'nin başkenti burası.
e, bu depremle birlikte ben şu gerçeği fark ettim. E, bilinç düzeyim benim de o kadar yüksek değilmiş.
E, evlerin de sağlam olmadığını bildiğim için endişeleniyorum onlar için ve sık sık hani şey diyorum, lütfen en azından evlerinizi güvenilir yerler yapın. Çıkamıyorsanız bile en azından bunu sağlamaya çalışın diyorum.
E, ama İstanbul depreminde çok daha fazla insan gücüne ihtiyaç olacak. Şu anki gibi yönetimsel problemler de olursa eğer çok daha büyük e, halk gücüne ihtiyaç olacak diye düşünüyorum ve burada kendimi geliştirmem gerektiğinin farkındayım. Bu yönde ilerleyeceğim.
E, o noktada tabii ki kahvemi alıp arkama yaslanıp oh iyi ki Ankara'ya taşınmışım ya diyemeyeceğim büyük ihtimalle.
Burası bizim eve göre toplanma alanlarından biri. Diğer ikisi daha yakın ama bir tanesi okul zaten geceleri kilitli. Diğerinin de üç tarafı binayla çevrili. Burası daha güvenli geliyor o yüzden. Çünkü yanı Zincirlikuyu Mezarlığı. Şaka olarak değil, bu kadar geniş ve düz bir yer olması güvenli hissettiriyor. Gerçi esas meselemiz şu. Deprem olduğunda buraya nasıl ulaşacağız? Deprem oldu, İstanbul depremini konuşmaya başladık. Sürekli yukarıdan çekilen fotoğraflar geliyor. Bu nasıl yapılanma? Hep Gazi Osman Paşa Bağcılar'dan falan o fotoğraflar. Burası Mecidiyeköy. Arabayla Levent beş dakika. Bir sürü plaza var. Şişli ve Gayrettepe daha yakın. Gayrettepe'de mesela Zorlu A V M var. Deprem toplanma alanına yapılmış. Bu durum çok konuşuluyor. Konuşulmalı da. Ama esas sorun o değil ki. Orada A V M olmasın, deprem sonrası oraya nasıl ulaşacağız? Çarpık kentleşme genellikle gecekondu bölgeleri için kullanılır ya. Bu şehirde bundan daha çarpık olan bir yer yok. Tüm İstanbul'un merkezi burası. Birinci köprünün çıkışı, şehrin en büyük mezarlığının dibi. Metrobüsün iki büyük aktarma istasyonu burada. Levent'ten buraya sayalım yedi tane A V M var on dakikalık mesafede. Plazalar, iş merkezleri, esnaf ayrı zaten. Ekonomik anlamda bu kadar önemli bir yerde koca koca binalar var ama sokaklarına girilemiyor. Merdivenden oluşan sokakları var buranın. Konu gitmek mi? İstanbul'dan gitmeyi istemek kolay. Deprem olmasa da kolay. Günde üç saatini yolda geçiriyorsun. Mantıklı düşününce zaten gitmek isteyeceksin. Ama işte nasıl? İstanbul'da kiralar çok arttı tamam ama başka yerlerde de arttı. Dahası siz eğer evinizde oturuyorsanız, ev sahibiniz de biraz hak hukuk bilen biri ise kiranız düşük kalabiliyor burada. Bırak İzmir'i, Ankara'yı, Bayburt'a gitsem daha yüksek kira ödeyeceğim. Kısacası İstanbul'da kalacak insanlar. Tek başlarına gidemezler. Gidemediğimiz noktada burada bir deprem olduğunda ne yaşayacağız? Sanırım şu anda hepimiz bunu düşünmemeye çalışıyoruz.